Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda PTR'da benim gibi Barbarian oynayan arkadaşlar için müthiş eğlenceli bir build buldum. Kısa bir build paylaşım videosu yapacağım. Çok detaylı olmayacak. Fakat çok eğlenceli olduğu için paylaşmak istedim. Sezon 4'te çok güçlü bir alan hasarına sahip Barbarian build'i geliyor diyebilirim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Video izledikten sonra videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Build'in en güzel tarafı PTR'da karakterinizi Vendor'da 100 yapar yapmaz kullanabiliyor olmanız. Burada sadece 4 tane önemli aspect var. Bunlardan bahsedeceğim ilk başta. Arkadaşlar birinci olarak Fierce Winds, ikincisi Wind Slasher, üçüncüsü Devilish ve son olarak da Bold Chieftain aspectlerini kullanmayı unutmayın. Diğer aspectleri build'de gördüğünüz aspectler olarak kullanmayabilirsiniz. Farklı aspectler de olabilir materyalinizi harcamamak açısından. Ama bu dördü olursa build'i çok rahat kullanabilir olacaksınız. Zaten build'in kullanımı tamamıyla double swing ile Fury harcayarak ve shout skill'lerini kullanarak Dust Devil'leri oluşturmak, yani hortumları oluşturmak. Hakikaten çok büyük alan hasarı olduğu için bu build'i yapar yapmaz PTR'da çok güzel ilerleyebilir ve deneyimlemenizi çok iyi yapabilirsiniz. Örnek olarak gösterecek olursam bakın arkadaşlar, burada harcadıkça bakın Dust Devil'ler çıkıyor ve Shout skill'lerini kullandıkça yine çıkıyor. Yani burada inanılmaz bir Dust Devil söz konusu ve normal bunu fight'a girdiğinizde sizin cooldown'larınız sürekli kendini sıfırlayacağı için sürekli bir etrafa hortum atma söz konusu. Zaten şimdi videoda da göreceksiniz arkada oynayan. Çok güzel ve PTR'da çok kolay bir şekilde kullanabileceğiniz bu build. Ben çok beğendiğim için size göstermek istedim. Bu build'in tam kompozisyonunu aşağıda açıklamalarda bırakacağım. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Çok beğendiğim için kısa ve en azından benim gibi barbar oynayan arkadaşlar için kolay bir başlangıç olsun istedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.